Aç telefonunu Çiçek ya, aç be kızım. Of. Zaten milyon tane işle uğraşıyorum. Bir de sen başımda. Hiç acımıyorsun anana, hiç.
Günaydın.
Ay günaydın.
Kahvaltı hazır mı Hacer?
Şimdi hazır. E, hemen ben e, şeyleri süzeyim, yumurtaları.
Tamam tamam ben hallederim. Sen Armağan'ı uyandır.
Ha peki tamam. Kim bilir nereye gitti. Ah kızım işe geç kalmasa bari ya. Aa, ben de hiç kafa kalmadı ki anam. Armağan. Kalk, kahvaltı hazır. Armağan, kahvaltı hazır.
Hacer abla, e, ge- geliyorum abla. Tamam, geliyorum.
T- Tamam.
Ge- ge- geliyorum abla. Sen sen geç, geliyorum ben.
Uyandı mı? Uyandı mı Hacer?
E, evet uyandı.
Misafiri mi var?
Yok. Kimse yoktu.
Allah Allah. Dün gece çok geç geldi. Arkadaşının partisindeydi. Biraz gürültü yapınca ben de biriyle geldi sandım. Yanlış duydum herhalde.
Herhalde.